Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hiç havamda değilim Feride. Dur tamam sen de şimdi.
Yemek hazırladım. Öğle yemeğini beraber yeriz.
Yok yok, acelem var. Hemen şöyle ayaküstü bir şeyler verirsen bana ben...
Hazır zaten. Ben hemen şimdi getiririm.
Şunları ortalık yerde bırakma diyorum sana.
Unutmuşum.
Al şunu. Parayı bıraktım.
Yatırsaydın ya bankaya. Senin benim mi var?
Sen al bak, ondan sonra yatırırız. Ne oldu ya? Neyin var?
Yediğim bir şey dokundu herhalde.
Hamile misin yoksa? Feride!
Dikkat ediyoruz ya Kenan, değilimdir.
Baktıracaksın. Ya test mi yapacaksın, ne yapacaksan yap, tamam mı?
Tamam.
Hı.